Herkese merhaba, ben Kadir Demirel. Bugün geçmişten bu zamana kadar gelmiş olan işkence yöntemlerini konuşacağız. Ne tür aletler kullanıyorlar ve insanlara nasıl bir şekilde konuşturmaya çalıştıklarını bugün hep beraber öğreneceğiz. Kısaca hazırlamış olduğum bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İspanyol eşeği. İspanyolların gözde ve çok acı veren işkence aleti. Kurban çıplak bir şekilde orta kısmında çivilerin bulunduğu eşek semeri biçiminde ve V şeklinde tasarlanmış bu aletin üzerine oturtuyorlar. Kurban ortadan ikiye bölünene kadar iki ayağına da ağırlıklar bağlıyorlar. Bu ağırlıkları saat başı hatta günler boyunca devam edecek bir şekilde arttırıyorlar. Arttırdıkça yerçekimin kuvvetiyle beraber iyice aşağı bedeni çekiliyor. Böylece ortadan ikiye ayrılana kadar bu işkence devam ediyor. Bu ölümün kısa sürmediği hep beraber anlamışızdır. Bu işkenceyle beraber çığlık çığlığa verilen canlar bir tahmin edin. Ama bu işkence yöntemi Orta Çağ'ın göz bebeğiydi. Tabut işkencesi. Orta Çağ'ın en çok tercih edilen işkence yöntemlerinden biri. Bir insanın zar zor sığabildiği, hatta çoğu zaman ite kata sığdırıldığı bir kafes şeklinde tasarlanmış olduğu bu şekil demir parmaklıklar gibi etrafını sarıyor ve oradan insanları görebiliyor, insanlar da onu görebiliyor. Bu işkence yönteminin en çığlık, yani en acı veren tarafı ise bunu insanların bulunduğu bir meydanda yüksek bir yere asıyorlar ve oradaki kafesten içinde kendisini bırakıyorlar çırılçıplak bir şekilde ve bu kargalar onu yiyip bitirene kadar, kurtçuklar onun her bir etini lime lime etene kadar devam ediyor. Kimi zaman kemikleri soyulana kadar devam ediyor. Bu işkence yöntemi de halka göstererek neler yaptıklarını onlara açıklıyorlar. Eğer siz de bunları yaparsanız geleceğiniz bu olduğunu söylüyorlar. İşkence sandalyesi. Üzerinde 500 ila 1500 çelik çivi bulunan bu sandalyenin acıyı arttırmak için özel bir ateş yakabileceğiniz bölümleri var. Bu bölümlere bu ateşi koyarak sandalyenin üzerinde bulunan çiviyi ısıtıyorlar. Yani insan derisi çıplak bir şekilde o çivilerin üstüne temas ediyor. Alttaki ateşte o çivileri kızdırıyor ve her geçen saat, her geçen an o çiviler o deriye yapışıyor. Hatta içine kadar işliyor. Bu işkence yöntemiyle beraber insanların konuşmama ihtimali yok. Hatta daha da ileri giderek sadece tek başına sorgulamıyorlar. Bu sandalyenin etrafında insanları oturtuyorlar ve onu iyice baskı altına alıyorlar. Etrafındaki insanlar ona gülerek onun psikolojisini bozuyorlar. Böylece itiraf etmek zorunda kalıyor.
Çivili tabut. Önden menteşeli iç kısmı çivilerle kaplı bir insanın rahatlıkla sığabileceği bir demir kabin olarak tasarlanmış olan bir işkence aleti. Her yerden kurbana saplanan çelik çiviler yüzünden içerideki kişinin herhangi bir yönde hareket etmesi olası değil. Tabutun içerisinde bulunan bu çiviler sayesinde eğer onun sorduğu soruya cevap vermezse ya da tatmin olmazsa dışarıda bu çivilere dokunarak bedenine acı veriyor. Böylece içeride çığlık atıyor ama etrafı karanlık, hiçbir şey göremiyor. Bu sayede bu işkence yöntemi de büyük zamanlar boyunca kullanılmış. Kafir çatalı. Bir kayışla tutturulmuş iki ucu sivri bir çatal şeklindeki metal işkence aleti, çatalın bir ucu kurbanın çenesine dayanırken diğer ucu kurbanın göğsüne dayanıyor. Bu işkence yöntemini tabii ki benim durduğum gibi düz bir yerde durmuyor. Bu kişiyi havaya asarak koyuyorlar. Çünkü insan oturduğu zaman omurgasını tutmak biraz daha kolaydır. Ama havada olurken bütün kasları çalışması lazımdır. Bunun için orada durma ihtimali daha az olur ve daha çabuk ölümle yüzleşir. Yahudi kızağı. Kurban piramit şeklindeki kızağın üzerine oturtuluyor ve iplerle burada kalacak şekilde sabitlenir. Ucu sivri piramidin yavaş yavaş makatı genişleterek ilerlemesi seyredilir. Bu kişiyi daha da aşağılamak için etrafına insanları topluyorlar. Böylece o sivri piramidin makattan içeriye doğru girmesiyle beraber utancından iyice kendisinin içine çöküyor. Bundan sonra ise orada ölmezse bile utancından ölecek. Hatta orada kapmış olduğu enfeksiyon yüzünden ileriki zamanlarda, yani en fazla bir hafta yaşamış bu insan. Ama sonuç yine ölüm olmuş. Testereyle işkence. Bu yöntemle kurban bacakları açık şekilde baş aşağı asılır ve böylece kendi kanının yüzünden aşağı akması sağlanıyor ama hemen ölmesine izin verilmiyor. Sürekli ayık tutulmaya özen gösteriliyor. Çeşitli yerlerinden kesikler yapılarak acısı katlanan kurbanın sonra testereyle ortadan ikiye bölünerek acısına son veriliyor. Bu işkenceden sonra testereyle beraber ortadan ikiye ayrılarak hayatına son veriliyor. Pirinç boğa, diğer adıyla Sicilya boğası. Bu yöntem Antik Yunan'da keşfedilmiş. Bu boğanın yanında bulunan kapaktan bu kurbanı içine sokuyorlar ve o kapağı kapattıktan sonra boğanın altında büyükçe bir ateş yakıyorlar. Alttan gelen ateş içerideki kurbanı orada iyice terletiyor, terletiyor ve bir sürü çığlıklar çıkıyor ve canlı canlı pişiyor orada. İçerisinde tasarlanmış olduğu bir şekil sayesinde çıkardığı sesler yankı yaparak daha sesli, daha kuvvetli bir şekilde çıkıyor ve orada sırasını bekleyen insanları daha da korkutarak Onların itiraf etmesi daha da kolaylaşıyor. Bazen ise sadece keyfi olarak yapıyorlar. Bu işkence yöntemleri hala devam ediyor. Bu işkence yöntemleri sadece şekil değiştirerek ya da modernleştirerek hala devam ediyor. Bunların birçoğunu kendi hayatımızda görebiliriz. Ama küçük bir işkence olduğu için uzun vadede etkisini gösteriyor. Ama sonuç hep aynı. Sizden istedikleri şeyi istediği zaman alıyorlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.